Edeyim mi? Oturacak mısınız? Ebrar kay şöyle.
Yavaş kardeşim ya. Yavaş yavaş.
Pardon.
Kör müsün sen?
Ne alakası var ya?
Nasıl ne alakası var ya? Kör falan değil, numara yapıyor ya.
Görmüyor musunuz beyefendi?
Nasıl görmüyor muyum?
Saçmalıyorsunuz.
Ya kör falan değil ya. Geldi ayağıma çarptı. Görmediniz mi ya?
Ya ne alakası var? Saçmalamayın, olur mu öyle şey? Kalkın lütfen ya.
Ben niye kalkıyorum ya? Ben burada oturuyordum, daha yeni geldi arkadaş.
Saçmalamayın, olmaz öyle şey.
Ya böyle, bu tarz numaralar yapıyorlar, geliyorlar ya.
Numara mı?
Numara yapıyor tabii, baksanıza. Benim yaptığım niye numara olsun?
Sizce acaba olmaz öyle şey ya. Olur mu öyle şey? Bu devirde nasıl böyle davranabiliyorsunuz?
Ya kör olmadığını biliyorum.
Anlamıyorum.
Az önce buralarda böyle dolaşıyordu. Şimdi gelmiş yanıma oturuyor, ayağıma basıyor ya. Rahatsız oldum ben burada.
Rahatsız olduysan sen kalkacaksın.
Hayır, ben niye kalkıyorum ya?
Hayır, rahatsız olduysan sen kalkacaksın.
Bak orada boş yer var. Kalk kardeşim, git oraya otur.
Özür dilerim, gerçekten özür